Hadi bu.
Baba.
Ne oldu oğlum?
Hava karardı. Evin içine giyeyim. Hadi.
Hadi.
Ben kıyafetlerimi giyeyim tek yer baba.
Ben
Bekle şuradan giyeyim ben hemen.
Oğlum evde kıyafetlerini nasıl giyeceksin?
Baba ben bu yaya koymuştum.
Ha doğru, oraya da oradaki çantada da koymuştum sana evet.
Baba dur, ben bu yaya koymuştum, bekle.
Evet ben orada sana koymuştum oraya bir şey yap.
Şöyle.
En hangisini daha çok beğenirsen onu giy. Tamam mı oğlum?
Tamam baba.
Oğlum en sevdiğim kıyafet o ya. Hep onu giyiyorum.
Evet baba, en sevdiğim kıyafet bu.
Hangi perde? Ay oğlum perdeleri açtım ya çok kötü gözüküyor.
Tamam baba, giydim üstümü.
Ha aferin hadi gidelim.
Hadi gidelim eve. Baba kapıyı aç, kapı kilitli.
Açtım hadi gidelim.
Baba ben uyuyacağım.
Televizyon izle birazcık sonra şimdi ödevlerini yaptı ama bugün senin ödevin vardı.
Gece doğdu zaten. Baba ben uyuyacağım zaten, gece uyudu.
Online ders yaptı. Ben televizyonu açtım. Bir şey kapısı var.
Harcamış 5 liranın hepsini. Ha. Kerem 5 lirayı evde mi düşürdün? Babaannen 10 lira vermiş ya, 5 lirayı düşürmüşsün evde. Ha.
Ay acaba oğlum uyudu mu bir bakayım ya.
Ha.
Ödevlerini yapmadı uyuyakalmış. Ay yorganını örtmemiş. Hemen yorganını örteyim.
Hamurunu.
Oğlum.
Ha, ben de şimdi yemek yapacağım. Yemek yapıyorum.
Oğlum uyan uyan.
Efendim baba. Sabah mı oldu?
Ödevlerini yap da dur ben sana ödevlerini yapmayı unuttum. Sonra öğretmen arıyor ya beni. Beni de istersen okuldan.
He baba. Baba bir dakika, ben şu maskemi çıkartacağım.
Almış, bir gofret almış, bir de jelibon almış.
Ha evet ya ben onu gevşeteyim ben.
He. Vallahi karşılaştım ne yapayım.
Baba çünkü neden çıkartıyorum?
Gel şunu.
Baba neden çıkartıyorum? Çünkü bu maske beni çok şıktı. Senin bana yeni aldığın maskeyi takacağım.
Evet dur gevşeteyim. Gevşeteyim mi yoksa takmayacak mısın?
İstedi evde havuç yok dedi. Onun için Çağrı'ya havuç salatalık falan almış.
Baba senin bana yeni aldığın maskeyi takacağım ben.
Ha bu çok güzel bak bu daha çok yakıştı.
Ha, burada da 2 saat havuç
Ya da bu güzel olmadı. Başka maske takayım.
Ama renkli de daha hiç güzel değildi oğlum ya.
Ben Kerem gelirse evde.
Palyaço gibiydi. O neydi?
Bu hiç güzel değil. Bu da hiç güzel değil.
Tamam, acelesi yok.
Oğlum o ne Allah?
Bu. Baba o zaman ben o maskeyi tek ya. Baba bir dakika önümden.
Oğlum
Ha, Feyza acıktığında bir eve götürüyor.
maske takmadan duramıyorum. Oğlum sen onu nasıl
Yok baba maske.
Aa şey kampanya vardı ha, dur geleyim sana.
taktın ya?
Niye biliyor musun?
Çok ama oldu bak oğlum bu o güzeldi, o güzeldi.
Evet baba, bu güzel, bu güzel.
80 lira
Hemen tamam gevşettim birazcık, oldu mu?
bir şey alır mısın ondan?
Oydu baba.
Oğlum, oğlum hadi uyu bak gece olmuş. Gece yani saat daha 8, birazcık televizyon izleyebilirsin ama ödevlerini yap.
80 liraya sepette 20-40 lira indirim oluyor, 80 lira indirim oluyor. Bayağı indirim var. İsmail almış.
Hadi yap. Ben sana kalem kutumu getireyim şurada.
Baba şimdi ödevimi yapsam olmaz mı?
120 liralık bir şey alıyorsun. Şey 80 lira ödüyorsun.
Yok oğlum ya sonra hep öyle diyorsun geç kalıyor.
20-40 lira bedava alıyorsun.
Baba lütfen aç şu balkonun kapısını, yapayım balkonda.
Bak jacuzziye girmek yok ama.
Ne?
Jacuzziye girmek yok.
Tamam tamam.
Oğlum girsene.
Heh.
Aa,
Hı. Artık hayatı düzeltti. Babamın bıyığı yolda kaydı. Çöpçü artı götürdü. Babam bıyık şiş kaydı.
oğlum sana mutlu bir haberim var.
Efendim baba, ne oldu?
Yeni böyle bir Brookhaven diye bir şehir açılmış. Belki oraya taşınabiliriz.
Yupi! Baba peki ben ödevimi yapıyorum. Artık hayatı düzeltti.
Çok güzelmiş ya ben baktım.
Babamın bıyığı yolda kaydı. Çöpçü artı götürdü. Babam bıyık şiş kaydı. 5 kere 5 25.
Oğlum biraz sessiz ya.
Tamam, 5 kere 5 20 25. 4 kere 4 16.
Deseydin gelirdim hazırlan. Niye demedin? Yeni gördüm seni.
100 artı 100 200. 6 100 200 artı 200 400 300 artı 300 600
Oğlum sonra sen sınavlara çalışacağım ve ödülü de cips.
100 kere 100 10.000. Tamam. Baba dersim bitti.
Cips ödüllü sınav.
Baba dersim bitti. Kitabı koyayım. Heh, koydum.
Oğlum ya. 9'da yapacaktık saat 10.30 ettin. Hadi gel bari şu senin birazcık sana çalışayım. Ver bakayım. Nerede? Öğretmen bakayım kaç demiş. Sayfa 12'den 5'ten 30'a kadar çalıştırın demiş matematikten. Türkçeden de 10'dan 20'ye kadar. Hadi gel oğlum seni çalıştırayım.
Tamam. Baba bir şey diyeceğim. Bana yarın telefona yayın mı?
Oğlum da yaşın küçük ama. Kaç yaşındasın sen? 15.
Ay baba ama baba 6'ya giyeceğim.
Hadi yok bir şey.
30 gün sonra, yani bir ay sonra 6'ya giyeceğim.
Evet. Ya oğlum ama ya sana ben 7 yaşında alsam olmaz.
Tamam uyur baba uyur. Neyse tablette de ben geçineyim, bir şey olmaz.
Oğlum sana zaten ben aslında bir hediyem var.
Ne?
Bak ben sana Apple bilgisayar aldım.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim babacığım.
Telefonu yanına al, onu düşürürsün, kırarsın. En azından tableti de yanımıza alma, bilgisayarı da.
Yok baba ya. Baba verebilir misin, bir bakacağım. Ben de tutmak istiyorum.
Bak istediğin o Roblox Dedim kullanamıyorum ya kasasız diye, hani kasasız diye.
Evet.
Kasasız özel yapım diye sen onu kullanamıyordun ya.
Evet.
TikTok'tan çekemiyordun. Al, al bunları, her şeyi yaparsın. Apple sonra sana kasalı da alırız.
Çok güzel baba, aydım. Aydım baba.
Arkadaşlar like atarsa tabii 5 like'a 3. bölümde alabiliriz. Ay 5. bölümde atarız arkadaşlar like atarsak. Sen de yine iyi olacaksın ha. Yine 30 bin lirayı bana vereceksin.
Neyse babacığım ben uyuyorum. Benim çok uykum var.
Oğlum tamam sen uyu, ben şurada biraz oturayım.
Baba bir dakika baba. Baba bilgisayarımı nereye koyayım? Dur. Aşağı bir yere koyayım bekle. Baba bu arada balkonu kapat. Haçta uyuyayım. Bak benim yatağıma vuruyor.
Oğlum saat gecenin 1'i oldu.
Feyza buradan
Daha televizyon izlemeyi düşünme.
Tamam dur ben şunu.
Zaten yarım saat tablete bilgisayara baktım.
Tamam. Baba.
Ne oldu oğlum?
Bilgisayarını buzdolabının içine koydum tamam.
Oğlum ne yapıyorsun?
Niye ki?
Bak nereye koy söyleyeyim mi? Altı tane masa var ya, masaya koysan. Oo aferin, sınavlardan iyi puan almışsın.
Evet baba, okulun en akıllısı benim ve en havalısı benim, en zengini benim.
Evet yani zaten neredeyse okulun sahibi benim en uzak arkadaşım. Benim en yakın arkadaşım.
Evet.
Benim en yakın arkadaşım Amerika'nın sahibi.
Oha. Baba tamam da hadi ben uyuyacağım.
Trump eskiden Trump'la arkadaşım ben.
Tamam.
Biden'la da arkadaşım. Ah ya. Aa, neyse ben de şurada birazcık şuraya bakayım. Ben biraz
Feyza şunu çok beğendim ha şurası. Gel be.
ben ne yapacağız? Bakayım. Tamam. Azıcık
Biraz fazla
ama ön şarkı nerede? Hızlı bakalım ya. Çok istiyordu benden 5 6 6 soğumasın diye özel yapım sert renk falan filan ne varsa attım. Çantaya zaten 10 metre çanta. Tamam. Oğluma kolay seçiyorum çanta tamam.
O ne ya?
Tamam.
O ses ne? Hırsız! Baba hırsız var!
Oğlum.
Hırsız! İmdat! Şaka şaka.
Geldim geldim.
Kankalar.
Oğlum video çekeceğiz. Dursana kanka, video çekiyoruz.
Ben de gelebilir miyim? Ben olabilir miyim videoda?
Tamam kanka, sen de benim şeyimin babamın arkadaşısın, tamam mı?
Tamam dur, ben bir hesabıma giriş yapayım.
Kanka ne oldu lan? Video gitti mi boşu boşuna?
Denizde eve gel. Ama kanka videoyu bozdun.
Kanka video boşuna değil.
Yıldızlı bulut var ama.
Kanka bir dahakine videoyu bozmayın ya. Kaç saattir uğraşıyoruz.
Evet abi.
Kanka her şeyi yeniden çekmeliyiz ya.
Neyse kanka. Yok kanka, artık yapacak bir şey yok.
Kanka sen ya, videoyu da atamıyorsun. Atabilseydim ben sana editlerdim onu. Yaptım.
Gerçekten keşke atabilseydim. Neyse kanka. Ben uyumaya devam ediyormuşum. Başlasın.
Dur dur, ben hesabıma giremiyorum. Hesabım şu an elden gitti.
Çaldılar mı lan?
Daha bir tane arkadaşım hesap verdi, hesaptan çıkmam lazım.
Kanka benim hesabım duruyor gidiyor.
Neyse kanka, ben uyuyorum, sen konuşma.
Kanka.
Girince söylersin.
Yardım bana bir yardım edin. Ben ne oluyor? Bana bir yardım edin.
Kanka zaten ama sanki polis falan bir şeyler yapıyor değişik değişik. Hiç gerçekçi olmuyor işler. Kanka birisi çekirdek mi yiyor?
Feyza çok güzel şey.
Oğlum.
Efendim babacığım.
Kanka mıyız?
Baba lütfen beni sabah uyuduğunda uyandır ya.
Tamam oğlum.
Baba ben şimdi daha uyuyamam.
Hadi geç sen.
Televizyonu izleyelim mi?
Oğlum zaten sabah bir saat sonra okul başlıyor. Hadi çantanı giy. Ay oğlum ya, elini yüzünü yıka, biraz dişini falan fırçala. Fırçalasana hadi oğlum.
Baba çantamı ver.
Oğlum.
Baba çantam nerede?
Oğlum daha kızma, dişlerini falan fırçala ya.
Baba çantam nerede?
Çantan orada koy. Efendim?
Değilmişim baba çantamı.
Oğlum orada yemek masasının üzerine koydum.
Tamam duy. Yok ki baba.
Ben dişlerimi fırçalıyorum. Tamam, birazcık da saçımı tarayayım.
He baba buydum. Hadi bay bay.
Ama bu şeymiş Feyza.
Tamam oğlum, aferin.
Baba kapı kilitli, aç.
Oğlum nasıl açayım? Dur saçımı da tarıyorum geliyorum zaten. Bekle. Ana ders başladı.
Ya baba kapı kilitli açarmışsın.
Neyse ya. Dur şu an uzaktan kumanda var.
Okuya geç kalacağım hadi.
Açtım. Oğlum çıktın mı?
Baba beni çabuk arabaya götür, ben ya da baba ben senin arabaya gideyim bekle.
Oğlum hayır hayır sakın öyle şeyler yapmak yok.
Tamam baba bari bir tane park edeyim.
Ben derdim. Oğlum ne fark etmesi, dalga mı geçiyorsun? Vuracaksın 10 milyonluk olacak.
Baba arabaya koydu ne oldu <laughs> arabaya? Baba hadi arabaya gidelim.
Ay ya. Ay son daha 3 saat var. Ay 2 saat var. Oğlum neden beni dinliyorsun?
Baba keşke bir tane ben sürsem.
Bir an telefonun saati bozuldu. Oğlum araba süreceğim. Aa bu da ne çılgın çocukmuş. Oğlum annenin Ankara'dan dönmesine son 4 gün kaldı.
Küçük olmak çok kötü ya.
Çocuğum arabamı bıraksana. Çocuğum arabamı niye çalıyorsun? Çocuğum seni Luna Park'a götüreyim mi?
Kanka sessiz olursa sevinirim, video çekiyoruz.
Gel oğlum.
Kanka yarım saat. Kanka şu an var ya 3 tane daha video yapmıştık he. Tamam kanka.
Evet.
Hadi kanka ya neyse önce buradan başlayalım. Oğlum.
Efendim.
Oğlum. Hadi bak daha ders vermiş. Oğlum sen Sıla'ya mı aşıksın?
Baba bekle. Ben bizim İngilizce dersimiz vardı, gelme.
Tamam. Oğlum daha bir saatin var ya. Orada arkadaşlarımla falan takıl varsa.
Dırıdın, dırı dırı dırıdın. Teneffüs çağırdı.
Hemen şuradan.
Teneffüs çağırdı.
Hemen şuradan. Bankadan biraz para çekeyim.
Ben yeşil yapacağım.
Kartımı. Kartı.
Pardon bu yeşil olmadı.
Evet. Hemen. Evet.
Yani pardon yanlış yaptım. Siyah.
Acaba birazcık otobanka.
Tamam şöyle pardon.
Ya. Ya bu çocuk ne çaldı? Şuradan parasını alayım. Ya ne çalmadı ki ya? Bütün dükkandaki şeyleri çaldı bütün torba torbalarla. Ne kadar? 100 bin mi?
Şöyle.
Abi ne yaptım ben? Ya yeni çektim 100 bin lira. Sana hadi 100 bin dolar vereyim. Bak dolar ver.
Şöyle.
Dolarımı yeniden ver bana. Ha, tamam 100 bin lira oldu. Şimdi ben 5 yeniden çekeyim. Bu çocuğu da okula falan yönlendireyim.
Atatürk Atatürk çok güzel olmadı ama neyse, Atatürk bayrağı doğrusu.
Çok şey
Neyse. Baba, baba, baba gel sana bir şey göstereceğim.
Oğlum. Aa oğlum. Aa oğlum arkadaşım da gel. Aa arkadaşım kanka nasılsın?
İyiyim.
İyiyim.
Baba.
Hadi gel o zaman kanka. Kanka gel biz seninle kahve içmeye gidelim.
Tamam kanka gel kahve içelim.
Kafeye gidelim. Oğlum sen uslu derslerine git tamam mı?
Atatürk bayrağım çok güzel olmuyor. Neyse. Baba bak bak.
Oğlum sen uslu.
Baba gel.
Tamam oğlum.
Bak Atatürk bayrağı resmim nasıl olmuş? Atatürk bayrağını yaptım.
Oğlum çok güzel ama bir dahakine siyah fazla koy. Senin dersin başladı.
Kanka senin oğlun güzel resim yapıyor.
Evet. Ha, evet teşekkür ederim.
Baba neyse zil çaldı, ben sınıfıma gidiyorum.
Para çizimi çok iyi yapar. Para çizimi çok iyi yapar.
İngilizce dersine doğrusu.
Oğlum İngilizce dersi de sen iyi gittin ha. Ders bitiyor İngilizce dersi ders
Tamam burada.
Bu da son İngilizce dersi.
bitiyor.
What is name?
Kanka gel biz de gidelim ya.
KM.
Ana benim araba nerede?
Evet çocuklar, herkes what is your name?
Ha, sağ
Kendi adını yazdı mı?
Kanka motorunu bırak ya. Motorla gidelim.
Evet öğretmenim yazdı
Benim araba hemen
Tamam.
yazdı.
gidelim.
Sıra what is your name?
Hadi.
Yazın. Pardon, what is your name değil. What yazın. What ne demek?
Ay burada da BTS arabaları var ya. Bu neymiş?
Evet çocuklar, İngilizce dersimiz bitti.
Acaba?
Gibi bitti.
Bu da oğlum şu an nerede? Kanka ben kahveleri söylüyorum.
Ben neyim?
Sen şu şeyde oturursun. Sigara kullanmıyoruz değil mi?
Hemen oturuyorum.
Babam ne yapmıyor?
Kick.
Oğlum hayır hayır bak. Kanka kanka.
Öğretmenim. Sıradaki
Efendim.
Lan kanka. Sen burada bekle bak. Sen burada otur.
Tamam.
Bekle. Ben kahve söyleyip geliyorum bir tane.
2 G'ye 2 mi? 2 2 4.
Kanka ne istersin? Kanka sen ne istersin
Ben ne de sütlü.
5 artı 5.
Starbucks'ta?
Ben sütlü kahve isterim.
5 artı 5 mi?
Kahve.
Tamam ben jelibonlu melibonlu.
5 artı 5.
Ben de waffle yiyeceğim evde. Haberin olsun.
Kanka içeri girelim.
5 artı 5 öğretmenim 10.
Yağmur yağıyor.
Çok kolay. 5 artı 5 10.
Tamam kanka gel. Aa, oğlum benim çok
Matematik dersi de bitti.
yağmurdan biraz korkak.
Yağmur yağıyor yağmur.
Girelim girelim.
Babam okul bitti ama baba manyağı gelmedi.
Biliyorum işte o. Ya gitsene ya, ne oraya oturuyorsun?
Okul bitti, baba manyağı gelmedi.
Ay, oğlumuz var. Ana 3 dakika kalmış, hemen gitmeliyim. Normalde bir...
Babam galiba beni bıraktı.
Oo, ne oluyor, ne oluyor?
<laughs>
Kanka hadi kalk gidelim hadi. Oğlunu almaya gidelim.
Baba neredesin?
Evet oğlunu almaya gidiyorum. Oğlum! Oğlum beni duyabiliyor musun? Neredesin? Ay ya bu çocuk çok çılgın, çok...
Okulun önünde motor sürme zamanı geldi.
Ana! Oğlum!
Çocuğum ne yapıyorsun?
Oğlum!
Çocuğum. Çocuğum ne yapıyorsun?
Oğlum! Ben bunu sana evde ödetmezdim. Oğlum hadi akşam olacak ya, gel. Hava karardı, sen normalde bir
Tamam baba bekle. Baba hadi eve gideyim.
geçti zaten saat.
Kanka arkandan geliyorum.
Hadi. Kanka sen bizde mi kalacaksın?
Evet kalabilir miyim?
Kal kal, ne olacak?
Ya bana bir tane şey alın ya. Ha bura mı?
Baba bir şey diyeceğim. Senin de arkadaşın da bizim gibi zengin mi?
Evet.
Fakirim ben. Fakir.
O Amerika başkanlığı yaptı. Ay çocuk ne yapıyor ya?
Baba ben inliyorum.
Senden daha küçük böyle.
Ben evin içine giyiyorum baba.
Tamam ya, ben şu araba gitse dur, ben şu adamları şu araba park edeyim.
Gel garajdan giyeyim. Gel. Babamın arkadaşı giyeymişsin garajdan.
Geliyorum.
Aa bu da senin oğlun mu? Kanka bu senin oğlun mu?
Hayır.
Bu kim o zaman?
Ya baba bu evden geçin ya, bu kim ya?
Arda değil mi bu?
Birisini. Bu birisi.
Ya illa ki de öldüreceğim ya. Git ya çocuk git.
Evet tekme atacağım şuna. Ya. Ya.
Aa!
Ben nerede gireceğim arkadaşım?
Ya. Ya.
Arkadaşım ben nereden gireceğim içeriye?
Ya. Kanka ıslandın pardon. Kötü
Hadi baba çok
Çok ıslandım.
olmak zorunda.
ışlandık.
Hadi ya, sana o kadar şemsiye aldım. Bir tanesini kullanmıyorsun ya. Hiç aklına
Babamın arkadaşı gel.
gelmiyor mu yani oğlum? Ben düz yani.
Ben uyuyorum.
Biliyorum.
Ne yapıyorsun sen? Allah'ım
Evet
Geldim.
ya.
arkadaşlar bu bölümün de burada finaline geldik.
Sen bekle kanka kanka.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Kanka kanka kanka.
Geldim kanka.
Ve bay bay.